Şu an Chinatown'a doğru geldik. Sanıyorum, yanılmıyorsam İngiltere'deki en büyük Chinatown burası, burada. Şöyle bir kapıyla bizi giriş yapıyorsunuz. Westminster'ın içerisindeyiz, 11'deyiz. Leicester Square'ın hemen yanı. Burada Çin restoranları var. Her yerde Çince'yi görmek de mümkün. İngilizce ve Çince karışık olarak kullanılıyor şu an bu bölgede. Aa, ileride bir Pikachu maskotu var galiba. O'Neill's mı?
Hmm.
Burada bir sokak sanatçısı var. Burada sokak sanatçılarına ödemeyi kredi kartı yapabiliyorsunuz. Hemen bir tane post cihazı vardı. Az önceki sanatçının önünde örneğin. Oradan kart ödeme gerçekleşebiliyor. Gördüğünüz gibi böyle <laughs> bisikletli servisler devam ediyor. Piccadilly ne tarafta? Solda mı?
Bilmiyorum ki, bakmak lazım. Piccadilly'de ne var ki?
Piccadilly Circus var.
Hmm.
Aa, Death Note varmış.
Piccadilly Circus'ta ne var?
Baksana şey, ne bileyim gözü göreceğiz, gideceğiz işte.
Ne? Film miymiş o? Musical. Nasıl ya?
Abi Death Note'un müzikali <laughs> bayağı Japon işi. Bunu arkadaşlar çekip göndersene bana.
Piccadilly Circus 3 dakika sonra düz yürüyünce olur.
Tamam.
Şu 2.22'yi bayağı övüyorlar.
Hangisi?
2.22.
Ha, Ghost Story, şu yukarıdaki şeyi kastediyoruz. Hemen yanında da Death Note görünüyor. Londra'da oldukça fazla tiyatral aktivite olduğunu söyleyebilirim. Bayağı fazla müzikal var, etkinlik var. Her yerde de çıkarken, metroya girerken falan görüyorsunuz. Ve hani Death Note'un mesela reklamını görmemiştim. Burada kendisini görünce garip oldu. The Musical şeklinde yapılıyormuş aynen. İlginç. Hava birazcık soğudu. Ben de <laughs> sweatshirt'ümü giydim. Sweatshirt değil, kapüşonlumu giydim. Umarım hava daha da kötüleşmez, iyileşir. <laughs> Çünkü dayanamayabiliriz. Birazdan Piccadilly Circus'a varacağız birkaç dakika içerisinde. Bir de oraya görelim. Şu an Piccadilly Circus'a geldik. Bizi böyle ortada duran bir Eros heykeli karşılıyor. Eros heykeli mi bilmiyorum ama kanatlı ve oku var. Eros'tur diye düşünüyorum. Piccadilly Circus, Londra'nın Times Square'ı gibi her yerde devasa ekranları olan bir Big Boss içinde kaldı değil mi?
Güzelmiş bu arada.
<laughs> Opona Popos olayı.
Böyle bir bölge. Burada çok fazla yapılan eylem görebiliriz. Hatta cezaevindeki tip milletvekili içinde eylemlerin yapıldığını biliyorum. Seçildiği günden beri devam ediyor. Sürekli burada insanlar sesini duyurmaya çalışıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bunları görüyoruz. Ama onun dışında da Piccadilly Circus burada güzel bir bölge. Piccadilly Circus'tan şu tarafa doğru yola devam edince burası Oxford Road'a kadar çıkıyor. Ve şu yolu yani yürümeyi, gezmeyi ben seviyorum. O tarafa gidecek miyiz bilmiyorum şu an. Ama aklınızda olsun, Piccadilly Circus'a geldiğinizde mutlaka bu rotayı alın. Regent Street galiba adı. Regent Street'i mutlaka gezin derim. Piccadilly Circus bu şekilde. Burada balon köpürten bir <laughs> araç var. Çok eski bir araç. Austin marka. Biraz da şu Burlington House'un içerisinden geçeceğiz galiba. Mayfair'e doğru yol alıyoruz şu anda. Burlington Arcade'in içerindeyiz. Burada bazı mağazalar var.
Bak, opera yapmak istersen opera galeriymiş.
Camcı. Eldivenler. Abi eldiven için ayrı mağaza var. Sadece eldiven var.
Eldiven çok önemli bir şey abi. Eldivenimle sanırım Yunanistan alırım.
İngiltere'de ilk defa ayakkabıcı gördüm.
Yer miyiz?
Yok. Aa, Aston Martin F1 takım var.
Aa evet, hadi çalalım bir şey.
Gerçekten İngiltere'de şimdiye kadar hiç ayakkabıcı görmemiştim. Ayakkabıcı <laughs> gördüm. İlginç. Ve böyle bir yerde. Burada da bir takım elbiseci var.
Daha kesin Mandosi de buradadır.
Ne?
Mandosi.
Mandosi?
Gibi de vardı ya.
Mandosi neydi abi?
Foto Esat.
Foto Esat hangisiydi ya?
Foto Esat değil mi lan? Hayır.
Bilmiyorum abi. Unutmuşum.
Tersini arıyor.
Unutmuşum. Arcade'den şu şekilde geçiyoruz. Çok zengin bir yer yani <laughs> Mayfair. Bu aradaki arcade'lerden de bunu görebiliyoruz yani.
Sonra pasaj'a gidiyor işte. Hani kıyafetler ısrarla gidiyor. Merhaba diyor, işte diyor siz Semih'i tanıyor musunuz? Semih kim kardeşim diyor.
Şimdi birazdan mağazaların olduğu yere de geçeceğiz. Ya burası bir pasaj. Sokak mağazaları da var. Ve her tarafta designer mağazaları var, öyle söyleyeyim. Oralara geliyoruz ufaktan. Şimdi geldik oralara. Designer ufak ufak başladı. Cartier, Ralph Lauren, Chanel. Daha devam ediyor. <laughs>
Ralph Lauren'den kahve alacak kadar ne yaşadın?
Abi fazla zengin olunca böyle işte.
ASO2'den dondurma alıyorsun. <laughs>
O da şey denklemin öteki ucu. <laughs> Eşittirin karşısı.
Bak benim dream car'ım var solda. Karım derken arabam yani.
<laughs>
Panamera.
Panamera değil o, o Taycan abi.
Taycan mı bu?
Taycan.
Aa, dream car'ımı tanımıyorum mesela.
Ben de kadrajdan kaymışım ufaktan.
O Taycan'ı okudun mu sen? Hikayesini, isimleri.
Bulgari.
Sonra herkes böyle o Taycan falan dedi, o ilk dedi. Sonra Porsche kendi sitesine koymuş. İşte Türk isimlerinden esinlendik falan. Tay bildiğin genç at. Can da işte soul, soul falan böyle.
Chopard saatlerin mağazası var. Hublot'un mağazası var. Hublot diye mi okunuyor bilmiyorum. Hublot da olabilir. Ama Hublot diyorum ben galiba. Şu şekilde. Abi bu mağazalara sırayla girme gibi bir olay var mı?
Bence yoktur artık ya. Covid'de vardı.
Yok, designerlarda. <laughs> Müşteriyi rahatsız etme diye.
Ha. Girmediğim için hiçbir fikrim yok.
Abi ben de hiç denemedim, bilmiyorum. Patek Philippe'in mağazası var şu an yanımızda.
Adamlar bekliyor ve mesela bu neymiş abi?
Abi Patek Philippe bakar mısın? Saati o kadar şeyin içerisinde küçük bir saat koymuş.
Ha, ben neyci olduğunu anlamaya çalışıyorum diyorum. Niye çiçek koymuşlar? <laughs>
Yani çiçek böcekle vitrin tasarımında orada iki tane küçük saatle karşımıza var.
Çığır açmışlar resmen.
Dior var. Chanel'in ikinci mağazası var.
Louis Vuitton var. Louis Vuitton.
Louis Vuitton var. Abi Louis Vuitton Manchester'da da var, o yüzden <laughs> benim için o kadar da şey olmadı şu an.
Burası merkezi ama direkt Louis Vuitton'un üst katında evi varmış eskiden.
Tabii canım. <laughs> Olabilir.
Böyle altta çanta yapar, akşam evine çıkarmış.
<laughs> Yanında Burberry var.
<laughs>
Ben bir önceki gelişimde Burberry kapalıydı. Bu sefer Burberry'yi açmışlar.
Bunu nasıl aklında tuttun ya? Burberry kapalıydı. Buna niye dikkat ettin daha önceki gelişinde?
Abi çünkü bir tek Burberry yoktu. <laughs> Burberry'nin üzerinde.
Hayır, alışveriş yapacaktın da ah shit kapalı falan mı dedin ya?
Aynen yani Burberry açık olmadığı için bir şey alamadık abi.
Yazık ya.
Burada başka designer mağazaları var.
Lord Diana mı? Bu ne biçim isim ya?
Bu
Lady'dir umarım o. O soymuş.
David değil miydi? Diana mıydı?
Soymuş resmen bavulu.
Hermes'in mağazası.
Özel jetinle gidince bavula dikkat etmene gerek var mı? Hani yavaş koyarsın. Dandik bir şey olabilirdi belki.
<laughs>
Umarım. Para çok olunca harcayacak yer bulmak ciddi sorun ya. Tecrübe etmedim ama Balenciaga var. Bir tişört alalım. Düz renk.
Benim hiç Balenciaga'm olmadı abi. O şarkıyı biliyor musun?
Yok, nasıl?
Şey ya, Volkan Öge'nin
Yok, bilmiyorum.
benim hiç Balenciaga'm olmadı. Bu çocuk modaya hiç uymadı falan diye. Mayfair böyle bir yer işte.
Uzun şampiyon var ileride.
Burada uzun uzun champ.
Bak Big Boss güzel değil abi. Big Boss yapmıyor.
Baksana. Motoru da çok ses.
Mayfair bu şekilde gerçekten çok zengin, çok lüks bir yer. Buraya gelince yani İngiltere'nin ne kadar zengin bir yer olduğunu tekrar tekrar görüyoruz, öyle söyleyeyim. Şimdilik Mayfair'den bu kadarlık olsun. Sonraki yerlerde tekrardan görüşmek üzere, hoşçakalın. Merhabalar, şu an Oxford Street üzerindeyiz. Buradan Hyde Park'a doğru geçiyoruz. Normalde Oxford Street çok ünlü turistik noktalardan bir tanesidir ve bu lambaların, sokak lambalarının arasında özel günlerde süslemeler, ışıklandırmalar olur. Ancak şu an bunlar burada yok. Yaz vakti olduğu için, özel bir gün olmadığı için sanırım herhangi bir süsleme yapılmamış. O yüzden çok sıradan bir <laughs> Oxford Street havası var. Hava az önce çok güneşliydi ve yakıcıydı. Şu an bir anda her taraf kara bulutlarla kapandı. Rüzgar esiyor ve hani şu an taktığım güneş gözlüğünün çok da bir anlamı kalmadı. Hyde Park'a doğru geçiyoruz. Umarım yağmur yağmadan Hyde Park'ta bir tur atar. Oradan aşağıya doğru Buckingham Palace'a ilerleriz diye ümit ediyorum. Bakalım, Hyde Park'a daha önce gitmedim. İlk defa gideceğim. Ben de merak ediyorum acaba nasıl olacak. Bir oraya görelim bakalım.